Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda türev konusuna fonksiyonun tersinin türeviyle devam ediyoruz. Şimdi önce bir ters fonksiyon olayını hatırlayalım. Neydi bu tarz fonksiyonlar? Y eşittir fx birebir ve örten ise tersinde bir fonksiyon olduğunu ve bu fonksiyonun fx eşittir y ancak ve ancak f üzeri eksi 1 olarak ifade ediyorduk. F'in tersi y eşittir x olarak yazılabildiğini biliyorduk. Şimdi biz ne yapacağız? F'in tersi y eşittir x ifadesini alacağız ve her tarafın x'e göre türevini alalım diyeceğiz. Her tarafın x'e göre türevini aldığımızda bakın şurası aslında bileşke fonksiyon türevi gibi düşüneceğiz burayı. Çünkü bu içerideki y x'e bağlı. Ne olacak o zaman? F'in tersinin y'deki türevi çarpı y'nin türevi eşittir 1. O da neye eşit olacak? Bu ifadede f'in tersinin türevi y'de 1 bölü y'nin türevine, yani 1 bölü f türev x'e eşit olacak. Bu tabii ki de garip bir söylem oldu. Bunu birazcık daha toparlayacak olursak ne deriz? F'in tersinin b noktasındaki türevi neye eşit olacak? 1 bölü f'in a'daki türevine eşit olacak. Yani burada bakın x a iken y b noktasına bakıyoruz. Şu a b noktasına bakıyoruz. F'in tersinin b noktasındaki türevi 1 bölü f'in a noktasındaki türevine eşit olur diyoruz. Burada aslında neyi görmüş olduk? Burada bir fonksiyonun bir noktada tersinin türevine bakmak için o fonksiyonun önce işte ters halinden düz haline geçirip sonra onun türevini alacağız. Sonra o noktayı yazacağız. Buna gerek olmadığını gördük. Ne yaptık? O noktada x değerini bulduk. Sonra f türev fonksiyonunu bulduk. Bu f türev fonksiyonunun o noktadaki değerinin çarpımsal tersini yazdık. Bu kadar basit. Şimdi tabii ki de böyle söyleyince teorik olarak havada kalır diye biz ne yapıyoruz? Hemen örneklerimizi çözmeye ve bu teorinin uygulamasını öğrenmeye geçiyoruz. İlk örneğimizde fx eşittir 3x artı 5 olarak verilmiş. F'in tersinin türevi 4 noktasında kaç eşittir diye sorulmuş. Şimdi burada aslında biz fonksiyonun tersini bulup onun türevini de alabiliriz. Çünkü fonksiyonun tersini bulmak çok kolay. Bu örnekte bu fonksiyonun tersi ne olacak?
F türev f eksi 1 x eşittir x eksi 5 bölü 3 olacak. Fonksiyon tersi çok kolay aslında. Buradan türevini bulup da halledebiliriz. Ama ne gerek var diyoruz. Çünkü biz ne öğrendik? Şu teoremi öğrendik. O yüzden ben hemen f türev x eşittir 3 yazıyorum. Sonra f eksi 1 türev x eşittir 1 bölü f türev x yani 3 yazıyorum. Herhangi bir noktada bu türev 1 bölü 3'e eşit olacak. Çünkü x'e bağlı değil. O yüzden f eksi 1 türev 4 de neye eşit olacak? 1 bölü 3'e eşit olacak. Sorunun başında ne yaptık biz aslında? F eksi 1 x'i de bulduk. Ona da ne dedik? X eksi 5 bölü 3 dedik. Aslında buradan da f eksi 1 x bunun türevinin de ne olduğunu görebiliriz. 1 bölü 3 olduğunu görebiliriz. Gördüğünüz gibi iki farklı yoldan da aynı cevabı bulduk. O zaman biz bunu niye öğrendik? Biz bunu neden öğrendik? Fonksiyonun her zaman direkt olarak kolay bir şekilde tersini yazamadığımız durumlarda kullanmak için öğrendik. Aşağıdaki örneklerimizde zaten bu durumları da göreceğiz. İkinci örneğimizde f pozitif reel sayılardan eksi 7 ile sonsuz açık aralığına tanımlı bir fonksiyonmuş. Y eşittir fx eşittir x kare eksi 7 ise f eksi 1'in 2'deki türevi kaçtır? Yani f'in tersinin 2'deki türevi kaçtır diye sorulmuş. Ne yapacağız? F türev x'i bulacağız hemen. Ne o? 2x'e eşit. Güzel. Şimdi burada hangi noktada bakıyoruz? Fonksiyonun tersinin iki noktasındaki türev değerine bakıyoruz. Yani y eşittir 2. Y eşittir 2x ise 2 ise x kaça eşit olur? Hemen 2 eşittir x kare eksi 7 yazıyorum. O halde x eşittir 3 veya x eşittir eksi 3 geliyor. Peki hangisini alacağız? Fonksiyonun tanım kümesine bakacağız. Tanım kümesi pozitif reel sayılar olduğu için x eşittir 3 değerini alacağız. O halde f türev 3 değeri neye eşit diyeceğim? F türev 3 değeri, bakın şurada f'in türevini bulmuştuk. O halde f türev 3 değeri 2 çarpı 3'ten 6 eşit olacak diyeceğim. O halde f'in tersinin 2'deki türev değeri ne olacak? 1 bölü f türev 3'ten 1 bölü 6'ya eşit olacak diyorum.
Bir diğer örneğimizde f 2 kapalı aralığından <clears throat> 2 ile 2 kapalı sonsuz açık aralığından eksi 2 kapalı eksi sonsuz açık aralığında tanımlanmış. Nasıl tanımlanmış? X kare eksi 3x olarak f'in tersinin sıfırdaki türevi kaçtır diye sorulmuş. Artık f'in tersini bulmakla uğraşmıyoruz. Ne yapıyoruz? Çünkü şu teoremi biliyoruz. F'in tersinin bir y noktasındaki türevi neye eşit? 1 bölü f türev x noktasındaki değerine eşit. Bunu biliyoruz. Güzel. O halde ne yapalım? Hemen f türev x'i bulalım. F türev x neye eşit? 2x eksi 3'e. Hangi noktada bakıyorum? Y eşittir 0 noktasında. Y eşittir 0 ise x'i bulacağım. 0 eşittir x kare eksi 3x yazıyorum. Buradan bu ifade neye eşit? X çarpı x eksi 3'e, yani x eşittir 0 veya x eşittir 3 diyorum. Peki güzel. Hangisini alacağız? Bakın tanım aralığımda x eşittir 0 noktası yok. O halde x eşittir 3'ü alacağım. Yani f türev 3'ü arıyorum. O halde o da ne olacak? 2 çarpı 3 eksi 3'ten 3'e eşit olacak. Benim aradığım f'in tersinin 0 noktasındaki türevi neye eşit olacak? O zaman 1 bölü f türev 3'e, yani 1 bölü 3'e eşit olacak diyorum. Bir diğer örneğimizde f reellerden reellere giden bir fonksiyon fx eşittir x küp bölü 3 eksi 2 olarak verilmiş. Buna göre f'in tersinin 7'deki türevi kaçtır diye sorulmuş. Hemen yine ne yapayım? F'in türevini bulayım. F'in türevi ne? 3 çarpı x kare bölü 3, yani x kare eşit. Ben tersinin türevine hangi noktada bakıyorum? 7 noktasında. O halde y eşittir 7. Böyle ise 7 eşittir x küp bölü 3 eksi 2 diyorum. Yani buradan ne geliyor? 27 eşittir x küp geliyor. X kaç eşit o zaman? X 3 eşit. Güzel. X'in de 3 olduğunu buldum. O halde f'in tersinin 7'deki türevi 1 bölü f türev 3'e eşit diyeceğim. Peki f türev 3 kaç? F türev 3 eşittir 3'ün karesinden 9'a eşit. O halde f'in tersinin 7'deki türevi eşittir 1 bölü 9 olur diyeceğim.
Beşinci örneğimizde f negatif reel sayılardan 7 ile sonsuz açık aralığına tanımlı bir fonksiyon fx eşittir x üzeri 4 artı 7 ise f'in tersinin 8'deki türevi nedir diye sorulmuş bize. Ne yapacağız? Hemen tersinin türevi kuralını kullanacağız. Bu yüzden önce f türevi x'i bulmalıyız. F türevi x neye eşit? 4 çarpı x kübe eşit diyeceğiz. Güzel. Bunu bulduk. Şimdi noktayı bulma işi var. Y eşittir 8 noktasına bakıyorum. Y eşittir 8 ise 8 eşittir x üzeri 4 artı 7 yazıyorum ve buradan x'i çekmeye çalışıyorum. O halde x üzeri 4 eşittir 1 olur. Böyle ise x eşittir 1 veya x eşittir eksi 1'dir diyorum. Şimdi nasıl seçeceğim? Tanım kümesine bakacağım yine. X eşittir 1 tanım kümesinde değil. O halde bu değerle işim yok. X eşittir eksi 1 alıyorum. F türev eksi 1 neye eşit olur? 4 çarpı eksi 1'in kübüne, yani eksi 4'e eşit olur diyorum. Şimdi formülümü hatırlıyorum. F'in 8 <clears throat> tersinin türevinin 8'deki görüntüsü neye eşit o zaman? 1 bölü f'in türevinin eksi 1'deki görüntüsüne, yani 1 bölü eksi 4'e eşittir diyorum. Gördüğünüz gibi bu kuralın uygulaması gayet de basit. Biz bir diğer örneğimizle devam edelim. Altıncı örneğimizde f reel sayılar farkı 3'ten reel sayılar farkı 3'e tanımlı bir fonksiyonmuş. Nasıl tanımlanmış? Fx eşittir 3x artı 2 bölü x eksi 3 olarak. Böyleyse f'in tersinin 1'deki türevi kaçtır diye sormuş. Ne yapacağım? Hemen kuralımı kullanmaya çalışacağım. Bu yüzden f türev x'i bulacağım önce. F türev x neye eşit? Bölüm türevi kullanacağım. Kesirli bir ifade var elimde. Yukarının türevi 3 çarpı aşağısı x eksi 3 eksi aşağının türevi 1 çarpı yukarısı 3x artı 2 bölü aşağısı ne? Aşağısı da x aşağısının, daha doğrusu benim fonksiyonumdaki paydanın karesi diyeceğim. Güzel. Şimdi noktayı bulmak lazım. Nokta ne noktası? Y eşittir 1 noktası. Y eşittir 1 ise 3x artı 2 bölü x eksi 3 eşittir 1 diyorum. Ve buradan x'i çekmeye çalışıyorum. Eğer böyleyse ne olur? 3x artı 2 eşittir x eksi 3 olur. Yani 2x eşittir eksi 5 olur. X eşittir eksi 5 bölü 2 gelir. X eşittir eksi 5 bölü 2 ise f türev eksi 5 bölü 2 ifadesi neye eşit olacak? 3 tane eksi 5 bölü 2 eksi 3 eksi 3 tane eksi 5 bölü 2 Eksi 2 bölü eksi 5 bölü 2 eksi 3 ün karesi olur. Şu ifadeyi düzenlersek ne gelecek? Eksi 5 bölü 2 eksi 3 eksi 11 bölü 2 olur. 3 ile çarptım. Eksi 33 bölü 2 oldu. Şuraya hemen yazalım. Şu ifade eksi 33 bölü 2 oldu. Burası neye eşit olacak? Eksi 15 bölü 2 var. Eksi 2 var. Eksi 15 bölü 2 eksi 2. <clears throat> Tabii ki de şurada bir parantez var. Silmeyeceğiz tabii ki de. Şurada bir parantez var. Bunu unutmayacağız. Şu ifadede neye eşit olacak diyorum. Tekrardan hatırlayalım. Eksi 15 bölü 2 eksi 2'den eksi 19 bölü 2 olacak. Aşağıda da ne var? Eksi 5 bölü 2 eksi 3'ün karesi. Yani eksi 11 bölü 2'nin karesi var. O halde ifadem neye eşit oldu? Yukarısı eksi 52 bölü 2'ye eşit oldu. Aşağısı da 121 bölü 4'e eşit oldu. Şurayı da ifade edelim şöyle. Eksi 11 bölü 2'nin karesi diye. Tamam, güzel. O halde bu ifadenin totali neye eşit oldu? Şu ikileri sadeleştireyim ve bunu şöyle yazayım. 104 bölü 121. Tamam. Şimdi f türev eksi 5 bölü 2'yi eksi 104 bölü 121 olarak bulduk. Hemen kuralımızı yazalım. F'in tersinin türevi hangi noktada bakıyoruz? Bir noktasında neye eşitti? 1 bölü f türev eksi 5 bölü 2 eşitti. O da neye eşit o zaman? Eksi 121 yukarı çıkacak. 104 aşağı gelecek diyorum. Eksi 121 bölü 104'e eşit oluyor. 7. örneğimizde f 3 kapalı sonsuz açık aralığından 0 kapalı sonsuz açık aralığına fx eşittir kök içinde x eksi 3 olarak tanımlanmış. Böyleyse f'in tersinin 2'deki türevi kaçtır diye sormuş. Soru işaretimizi ekleyelim. Ne yapacağız? F türev x'i bulacağız. F türev x neye eşit? X eksi 3 üzeri 1 bölü 2'nin türevine eşit. Yani 1 bölü 2 çarpı x eksi 3 üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı için türevi kaç? 1'e eşit. Güzel. Y eşittir 2 noktası verilmiş. Buradan x noktasını bulmamız lazım. 2 eşittir kök içinde x eksi 3 yazıyoruz. Buradan ne oluyor? 4 eşittir x eksi 3. Yani X eşittir 7 noktasını buluyoruz. Hemen f türev 7'yi bulalım. F türev 7 de neye eşit? Şu ifadede x yerine 7 yazdığımızda 1 bölü 2 çarpı 7 eksi 3 üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı 1'den bir şey gelmedi. Ne oldu burası? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü kök içinde 4 yani 1 bölü 4 oldu diyorum. O halde neyi hatırlayacağım? F'in tersinin hangi noktaya bakıyordum? 2'de. 2'deki türevi eşittir 1 bölü f türev 7 olduğunu hatırlayacağım. Bunun da 1 bölü 1 bölü 4'e eşit olduğunu yani 4'e eşit olduğunu söyleyip sorumu noktalayacağım. Bu videomuz da bu kadardı. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.